Evet, binlerce kez evet.
Binlerce evetin rengi.
Blue Diamond, her kadının hakkı.
Fuzul Toprak'tanın aşamalı konut sahibi olma sistemiyle ev alma sorununu aşıyoruz. Herkes Fuzul Toprak'tan Yeni Esenler Projesi'nin on iki Ekim'deki büyük lansman buluşmasına davetli. Hemen dört yüz kırk dört kırk dört sıfır altıyı arayın, fırsatı kaçırmayın.
Aşamalı konut sahibi olma sistemi Fuzul Toprak'tan.
Neymiş efendim? Maaşım gelince I N G'ye gönderecekmişim. Olduğu yerde yatmayacakmış. Anlamışsın işte, bak ne güzel. Turuncu hesapta günlük yüksek faizle değerlenir. Kahven filan bedavaya gelir. Daha neler. Üç ay sonra iki bin T L nakit promosyonu da var. Abarttım. E indir bak. I N G artık tamamen dijital. Akıcı S. E, I N G farkı.
Getir'de yüzlerce ürün yüzde elli indirimle yarı fiyatına geldi. beş litre Kuzeyden su yirmi altı lira, Selpak dev rulo otuz lira, dört yüz gram içim kaşar peyniri yetmiş beş lira. beş on üç Ekim arasında her gün gel, yüzde elli indirimi kaçırma.
Getir geldi.
Altından pırlantaya en iyisini arayanların her zaman Koçak taktığını konuşalım. Konuşalım da bu konuşma hiç bitmez. E ne de olsa Koçaksa başka. Koçaksa bir başka.
Philips sunar. Taptaze çekirdeklerden çekilen kahveniz tek tuşla hazır. Yeni Philips Latte Go beş bin beş yüz. İyi bir kahvenin arkasında mutlaka Philips vardır.
Dyson V on beş Submarine tüyleri fırçaya dolanmadan toplar. Görünmeyen tozları açığa çıkarır. Sert zeminlerde ıslak temizlik yapar. Tüm eviniz için tek bir makine. Dyson nokta com nokta tr ve Dyson satış noktalarında.
Hızlıysan sınırları zorlarsın. Ultra hızlıysan sınır tanımazsın. Yeni Cif Ultra ile lekeleri iki kat hızlı sökersin. Hızını alamazsın. Hop! Sizde ne ya? Bir fıs mutfağa, bir fıs pencereye. Kurumuş ya o. Canını sıkmazsın. Yeni Cif Ultra, içerdiği aktifler ve ekspres çözücüler sayesinde yüzeylerdeki yağı ve kiri söküp atar. Türkiye'nin en hızlı ve güçlü yağ sökücü spreyi Yeni Cif Ultra.
Biri geliyor. Ha? Buraya mı geliyor? Evet.
Yeter ki ben isteyeyim. Her türlü erkeğin kilidi açılır bende.
Sonunda söyledin mi Nevzat abine dansözle evlenmek istediğini?
Daha söylemedim abi.
Baba.
Koy bakayım abi kafana.
Nasıl bir filmin içine düştüm ben?
Lady D'ye hoş geldiniz.
Lady D. Enteresan da bir ismi varmış.
Tavadaki kirler kurumuş bile. Bulaşık teliyle iyice ovalamak gerekecek. Dert değil. Piril çözer.
kırk sekiz saat kurumuş kirleri bile kolayca temizler.
İşte bu kadar kolay.
Yeni Piril Ultra Güç.
Otomobilinizi seçerken kendi seçeneğinizi yaratın. Toyota hibrit moduna geçin. Yola sessizce çıkın. Sonsuz enerjinizle uzun yollarda kafanız rahat olsun. Geniş model seçeneği ve yirmi altı yıllık hibrit tecrübesine güvenin. Toyota hibrit moduna geçin.
Pijamanla bile gitmeyi severim. Heyecanla kapıda beklemeyi severim.
Günaydın Betül abla. Kaptan gibi geldim valla. Beklediğim fincan seti geldi. O zaman kalbim senin. Güle güle kullan.
Beni benden çok düşün düşünü severim. Bim bim bim, kalbim de benim bim bim.
Şık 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 bir tarzla, şık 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 şehirde moda, şık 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 bir tarzla, şık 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 şehirde moda. Flow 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 flow, sonbaharda flowlayalım, sonbaharda flowlayalım.